Orta Çağ şatolarında yaşamanın nasıl bir şey olduğunu hiç merak ettiniz mi? Peri masallarını ve romantik filmleri unutun. Bugün size hükümdarların bile sırtları ağrıyarak uyandığı, gerçek Orta Çağ şato yaşamının inanılmaz hikayesini anlatacağım. Korkunç bir sabah uyanışı. Orta Çağ şatolarında güne başlamak, modern kabuslarınızı tatlı rüya gibi gösterecek bir deneyimdi. Hafızalı köpük şiltelerden şikayet ediyorsunuz. Orta Çağ sakinleri özünde saman çuvalı olan, muhtemelen önceki hasat festivalinden beri değişmeyen yataklarda uyuyordu. Durum o kadar vahimdi ki tıp metinleri samanla ilgili yaralanmalar için tedavi yöntemleri içeriyordu. İnsanlar yataklarından zarar görüyordu. Zengin soylular biraz daha şanslıydı. Samanları için tahta çerçeveler kullanıyorlardı. Ama bu da sadece rahatsız edici şekilde yüksekte olmak anlamına geliyordu. Sabah uyandırması akıllı telefon alarmı değildi. Şafakta varoluşsal kriz geçiren bir horoz veya daha kötüsü tek görevi şafak vakti şatoyu dolaşıp "Uyan, uyan" diye bağırmak olan şato görevlisi tarafından uyandırılırdınız. 13. yüzyıl kayıtlarında böyle bir görevliden bahsediliyor. Evrensel hoşnutsuzluk uyandırması garantili bir iş. Taş duvarlar işgalci orduları püskürtmek için mükemmeldi ama dev buzdolapları gibiydi. Şato sakinleri donmamak için giysilerle uyurdu. Pencereler büyük cam paneller değil, düşmanlara ok atmak için tasarlanmış dar yarıklardı. Bulutlu günlerde tamamen karanlıkta uyanır, lazımlığa ayağınızı çarpar ve güne küfürlerle başlardınız. Hijyen mi? O da ne? Kişisel hijyen Orta Çağ'da oldukça esnek bir kavramdı. İçinde muhtemelen buz parçaları olan soğuk su kovasıyla yüzleşmek ilk görevdi. Sıcak duş yok. Sıcaklık ayarı yok. Sadece siz ve düşmanınız kova. Fransa'daki bir şatoda mutfak ateşlerinin yanından geçen ilkel su ısıtma sistemi vardı. Övgüye değer bir fikirdi ama borular kurşundandı. Kirli olmak mı, yavaş yavaş zehirlenmek mi? Zor seçim. Sabunsa başka bir meseleydi. Ana malzeme hayvansal yağla karıştırılmış odun külüydü. Şömine kalıntılarıyla temizleniyordunuz. Zengin şatolar zeytinyağından yapılan Kastilya sabunu kullanırdı ama tek kalıp sabun koca bir koyuna eşdeğerdi. Maaşınızın tamamını sabuna verdiğinizi düşünün. Tuvalet maceraları. Dar pencereler iki işleve sahipti. Düşmanlara ok atmak ve doğaçlama tuvalet. Bunlara muhafız cübbeleri deniyordu. Çünkü insanlar kötü kokunun güveleri kovacağına inanarak en güzel giysilerini yanlarına asarlardı. Yakında pencere yoksa güvenilir lazımlık vardı.
Bunlar pencerelerden boşaltılır ve ünlü "Dikkat, su geliyor" uyarısı yapılırdı. Ama gelen su değildi tabii ki. Bu uygulama o kadar yaygındı ki bazı şehirler önce uyarmadan lazımlık boşaltmayı yasaklayan yasalar çıkardı. Ortak tuvaletler dış duvarlara inşa edilmiş, her şeyi doğrudan dışarı bırakan deliklerdi. 200 kişilik şatoda sadece birkaç tane olurdu. Mahremiyet sıfırdı. Krallar bile sabah ziyaretçilerini tuvalet rutinleri sırasında kabul ederdi. Bu bir onur sayılırdı. Kahvaltı hiyerarşisi. Kahvaltı tamamen sıralamaya bağlıydı. Kral ilk, ikinci ve neredeyse tüm seçimleri alırdı. 13. yüzyıl kayıtları, kralın taze ekmek ve kızarmış etler yerken alt rütbelilerin potage denilen tanınmaz hale gelene kadar kaynatılmış sebze çorbası aldığını gösteriyor. Soylular tabak olarak kalın bayat ekmek dilimleri kullanırdı. Bunlar 4-5 gün kullanıldıktan sonra fakirlere verilirdi. Artık taş gibi sert oldukları için yemek zırh kadar güçlü dişler gerektirirdi. Su genellikle kirli olduğu için herkes bira içerdi. Çocuklar bile. Bir şatoda kişi başı haftada 8 galon bira tüketilirdi. Bira üreticileri şatonun en önemli kişilerindendi. Sofra adabı diye bir şey yoktu. Çatal İtalyan icadıydı ve aşırı süslü sayılırdı. Herkes parmaklarıyla yerdi. Bir yemek rehberi, "Yağlı ellerinizi sakalınıza sürmeyin" diye uyarıyordu. Bu tavsiyenin varlığı bile durumu özetliyor. Oturma düzeni siyasi mayın tarlasıydı. Lord'a yakınlık önemi simgeliyordu. 14. yüzyıldan bir kayıt, iki şövalyenin tuza daha yakın oturmak için kılıç dövüşüne girdiğini anlatıyor. Tuz o kadar değerliydi ki Orta Çağ'ın Wi-Fi'yi gibiydi. Şato savunması ve güvenlik. Orta Çağ şatoları inanılmaz güvenlik özellikleriyle doluydu. Duvarlar tabanda 6 metreye kadar kalınlığa ulaşırdı. Okçular özel yarıklardan 200 yarda ötedeki hedefleri vurabiliyordu. Cinayet delikleri girişlerin üzerindeki tavandaki deliklerdi. Savunmacılar buradan kaynar yağ, kireç, hatta kızgın arı kovanları atardı. 1312 tarihli bir hesap defterinde savunma malzemesi olarak 2 varil yağ, 3 torba kireç ve çok kızgın bir arı kovanı listeleniyor. Spiral merdivenler saat yönünde kıvrılır, sağ elini kullanan savunmacılara avantaj sağlardı. Basamaklar kasıtlı olarak eşitsizdi. Şatoyu bilenler hızla çıkarken saldırganlar tökezlerdi. Bir kayıt, sarhoş kazlar gibi merdivenlerden yuvarlanan saldırı kuvvetinden bahsediyor. Hendekler sadece su dolu çukurlar değildi. Karmaşık su yönetim sistemleriyle bir saat içinde doldurulup boşaltılabiliyordu. Açılır köprü operatörünün tek işi vardı: Berbat etmemek.
Galler'deki bir operatör yanlışlıkla yarım ineği köprüde sıkıştırmıştı. Eğlence ve oyunlar mızrak dövüşleri at üzerinde sivri sopalarla birbirine çarpmaktı. Ama Orta Çağ insanları bunu daha ilginç hale getirmişti. Gözleri bağlı veya geriye doğru at sürerek. Zar oyunları o kadar yaygındı ki hesap defterlerinde zar borçları için özel bölüm vardı. Oyunların isimleri ilginçti. Hazard, Cross and Pile ve herkesin favorisi Tanrı'nın Zarı, kumara meşruiyet kazandırma çabası. Bir hizmetkar efendisinin atını zarda kazanmış, sonraki atışta 3 aylık maaşıyla birlikte kaybetmişti. Soytarılar ortaçağ ünlüleriydi. Yetenekli bir soytarı başka herkesin zindana atılmasına neden olacak şeyler söyleyebilirdi. Komedi, akrobasi, müzik ve güçlü insanlarla dalga geçme hepsi iş tanımlarının parçasıydı. Bazıları askeri subaylardan fazla kazanıyordu. Müzisyenler neredeyse sürekli çalardı. Mesane borusu gibi aletleri vardı. Hayvan mesanesinden yapılmış müzik aleti. Ziyafetlerde incelikler sunulurdu. Kızarmış tavuklardan yapılmış ata binen badem ezmesinden şövalye heykeli gibi yenilebilir sanat eserleri. Şato personeli ve tuhaf işler. Tipik şato 50-200 kişi çalıştırırdı. Her birinin modern özgeçmişte saçma görünecek ünvanları vardı. Gong çiftçisi, tuvaletleri temizleyen kişi, gece çalışırdı ve şaşırtıcı şekilde iyi kazanırdı. Kirli işler iyi ödenirdi. Bazıları kalifiye zanaatkarlardan fazla kazanıyordu. Sos ustası. Tek işi sos yapmaktı. Mutfakta 24 saat vardiyalı çalışan ekibin parçasıydı. Turn brooch, ateşin üzerinde şişi çeviren çocuk. Bir tanesi uyuyakalıp istemeden ilk çok pişmiş rostoyu yapmıştı. Lazımlık taşıyıcısı ve uyandırma görevlisi, isimleri işlerini açıklıyor. Şato demircisi en önemli kişilerden biriydi. Bir demircinin şikayeti. Lord yine ejderha şeklinde kapı kolu istiyor. Ejderha diye bir şey yok ama bunu ona anlatmayı deneyin. Muhafızlar zamanlarının %99'unu ayakta dururken %1'ini canlarını kurtarmak için koşarak geçirirdi. Bazı şatolar muhafızların görevdeyken şarkı söylemesini zorunlu kılardı. Uyanık olduklarını kanıtlamak için. 1187'den bir kayıt. Ralph'ın korkunç şarkı söylemesi dışında rapor edilecek bir şey yok. Şato hanımı. Gerçek patron. Lord savaşa giderken şatoyu yöneten hanımlar, Orta Çağ yönetiminin gerçek kahramanlarıydı. Muhasebe defterlerinde tavukların kaç yumurta bıraktığından, okçuların kaç ok harcadığına kadar her şeyi kaydederlerdi. Bir defterin kenarında not, sarhoşken okçulara ödeme yapma yazıyordu.
6 aylık kuşatmalara yetecek yiyecek stoklamak, personel anlaşmazlıklarını çözmek, şatonun sağlık sistemini yönetmek. Bir kayıtta aşçı John ile çalışmayı reddediyor çünkü John'un ekmeği şato savunmasında kullanılabilecek kadar sert şikayeti var. Lord yokken askeri komutanlık da yaparlardı. 1150'de bir hanım boş şarap fıçılarını kullanarak olduğundan fazla askeri varmış gibi gösterip aylarca kuşatmayı savuşturmuştu. Şifalı bitki bahçeleri yönetirlerdi. Bir tıbbi notta kırmızı meyveler şifa için, mor olanlar istenmeyen misafirlerden kurtulmak için. Ortaçağ Tıbbı. Korku filmi. Baş ağrınız mı var? İşte ezilmiş gül yapraklarıyla toz zümrüt. Paranız mı yok? O zaman toz insan kafatası. Bazı şatolar tedavi amaçlı kafatası koleksiyonları saklıyordu. Ateş tedavisi. Tavuğun poposunu tıraş edip hastanın başına bağlayın. Tavuk hasta görünene kadar bekleyin. Ateşi emmiş olacak. Ameliyat anestezisiz yapılırdı. En iyi ihtimalle çok sarhoş olurdunuz. Her şey kan almayla tedavi edilirdi. Bir doktor mızrak dövüşüne fazla hevesli şövalyeye kan aldırmış. Ecza dolabında ejderha kanı, tek boynuzlu at boynuzu ve Mısır'dan ithal mumya tozu vardı. Diş ağrısı çözümü, ya çekim ya kurşun dolgu. Bir şövalye savaştan önce dikkat dağıtmasın diye tüm dişlerini çektirmişti. Gece terörü ve hayaletler. Mumlar pahalıydı. Aylık mum masrafı tüm ailenin ekmek bütçesini aşardı. Karanlıkta gezinmek tehlikeli bir oyundu. Bir muhafız 1142'de Lord Jeffrey'nin zırhını iblis sanıp kılıçla saldırdım diye yazmış. Hayalet protokolleri vardı. Bir şatoda hayalet görüldüğünde kıyafetlerinin detaylı raporu tutulurdu. Bir rapor. Kuzey Kulesi'nde geçen sezonun tuniğini giyen hayalet görüldü. Gardırop güncellemesi önerildi. Hayalet gücenip kayboldu. Gece bekçileri tehlikeli bölgeler için ekstra ücret alırdı. Bir kayıt. Doğu kanadı için tehlike ücreti talep edildi. Zırhlar kendilerini yeniden düzenliyor. Bir Gal şatosunda aşçı hayaletinin gece yarısı güveç yaptığı söylenirdi. Gerçekte gece bekçileri gizlice atıştırıp erzakları yakıyordu. Başka bir şatoda kitaplar gece yer değiştiriyordu. Suçlu edebiyata meraklı farelerdi. Zindan hayatı. Zindanlar Hollywood'daki gibi değildi. Kalitesiz otel gibiydi. Mahkumlar kendi konaklama ücretlerini öderdi. Bir soylu şikayet etmiş. Fare temizliği için 7 gümüş, fareler hala burada. Kademeli konaklama vardı. Zemin kat lüks, bodrum ekonomi sınıfı. Bir gardiyan yazmış. Lord Edmund manzaradan şikayet edince alt kata gönderdim. Artık şikayet edecek manzarası yok.
Çoğu mahkum borçluydu. Biri saç kesimi borcundan 3 hafta yatmış. Berber onu hapishanede ziyaret edip indirimli saç kesimi yapmış. Kaçış girişimleri nadirdi. Herkes birbirini tanırdı. Bir mahkum çamaşırcı kılığında kaçmaya çalışmış ama annesi tanıyıp kulaklarından tutup geri göndermiş. Başka biri tünel kazarken yanlışlıkla mutfak kilerine çıkmış, bal yerken yakalanmış. Bir Fransız şatosunda mahkum, ziyaretçiler için hücre turları düzenleyip para kazanıyordu. Serbest kaldığında ev alacak kadar biriktirmişti. Ama şato duvarı endişe verici şekilde eğilmişti. İşte size gerçek orta çağ şato yaşamı. Romantik hikayelerden çok uzak, saman yataklardan hayalet protokollerine, cinayet deliklerinden mesane borularına kadar inanılmaz bir dünya. En yüksek kuleden en derin zindana kadar her gün hayatta kalma mücadelesiydi. Modern şikayetleriniz bir anda ne kadar önemsiz görünüyor, değil mi? Orta Çağ insanları için her gün, bugün hayal bile edemeyeceğimiz zorluklarla doluydu.